Bizim e, Kayadibi'nden geldik. Şimdi turumuzu tamamladık.
Bayraklı sahilinde.
Bayraklı sahilindeyiz. Yanımızda arkadaşımız var tarafı. E, buyurun, sizce turumuz nasıldı?
Turumuz çok güzeldi. Özgür Pedallar olarak güzel bir ilk şeyi daha imza attık. Güzeldi. Devamını bekliyoruz.
Sürüşler nasıldı? Yokuş aşağıya.
Sürüşlerimiz iyiydi. Onlar da güzeldi. Harika bir tur yaptık.
Tırmanışlar, tırmanışlar nasıldı?
Onlar da güzeldi.
Bu şey anlatsana e, Çukurköy'ü.
E, Çukurköy ayrı bir tur şimdi. Bu şu bugünkü turu konuşuyoruz biz.
Ya olsun, ya olsun. Hani
Çukurköy'e benzer bir tur ama Çukurköy de ayrı bir güzellik. Bu ayrı bir güzellik.
eğimi nasıl? Eğimi
Eğimi yüzde on beş falan.
çıkış, çıkışı.
Bugünkü. O da o civarda.
Mesela bisikleti tavsiye ediyor musunuz?
Ya tabii bisiklet,
Neden bisiklet? Hayır hayır, size soruyorum Asaf Bey.
hayır, ya bisiklet e, özgür,
Ne kadar zamandır bisiklet kullanıyorsunuz?
özgür bisiklet özgürdür.
Pedallar.
Bisiklet e, e, pedallar,
Bravo.
Ha.
e, bisiklet binmek insanı rahatlatır yani.
Evet.
Bisiklet insanı hem bacak kaslarını e, şey yapar, e, güç yapar, hani alıştırır, hani güç yapar.
Doğru. Kaç yıldır kullanıyorsunuz bisiklet?
Bisiklet, ben size şöyle söyleyeyim, kaç yıldır ve valla ben şu olduktan sonra, emekli olduktan sonra bu bisikleti aldım. E, bisikleti aldıktan sonra hayatım benim bisikletle başlamış oldu. E, sonra arkadaşlarla tanıştım. Hayatım böyle geniş oldu. Böyle sizleri tanıdım. Arkadaşları tanıdım. Hani böyle
Yani tavsiye ediyor musunuz herkese bisikleti?
tabii herkese tavsiye ederim bisikleti. Sonraki videomda görüşmek üzere.
Kanalıma abone olun.
Şey, e, kanalıma abone olun.
Kanalıma abone olun. Abone olun. Bu videoyu beğenin ve aşağıya yorum yapın.
Bu bu videoyu beğenin, e, aşağıya beğenin.